Öncelikle Sude'yi asla yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederim.
Ama arkasından tatsız bir şey gelecek belli ki.
Yani tatsız bir şey değil de şu ruhsat meselesi tabii.
Ruhsat neden sizin adınıza çıktı değil mi? Onu merak ediyorsunuz.
Evet, onu merak ediyorum. Orası Meltem'in. Yani böyle bir şey kabul etmeyeceğimi biliyor olmanız lazım. Ayrıca siz ne hakla o kadına öyle korkunç cümleler kurabiliyorsunuz? Yani bu kadın yeni doğum yaptı. Kötü bir evlilikten çıktı. Hayır şeyi de biliyorum, siz ona öyle kol kanat gerdiniz. Size ihtiyacı var, bunu da biliyorsunuz.
Hayır, ihtiyacı yok demek ki terk etti beni.
Ha siz ondan kurtulmak için beni mi kullandınız? Ben böyle bir şeye alet olmam.
Hayır hayır, kurtulmak istemiyorum. Tam tersi. Ben onun güçlü ve korkusuz birisi olması için yapıyorum tüm bunları.
Ha anladım. Siz onun üzerinde bir sosyal deney deniyorsunuz.
Zeynep Hanım, ben onu seviyorum. Ama onun derinliklerindeki iyi kadını seviyorum ben. O ortaya çıkana kadar da bekleyeceğim ki zaten yavaş yavaş da ortaya çıkıyor.
Anneciğim. Gel. Gel aşkım gel. Gel, gel uyandın sen. Günaydın aşkım. Günaydın. Ne oldu, ne oldu? Niye huzursuzsun? Niye huzursuzsun? Ne oldu? Ne oldu? Gel biraz yürüyelim seninle. Gel, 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 gel.
Aa, Meltem Hanım siz burada mıydınız? Ben de haftalık izne gittiydim. Bileydim burada olduğunuzu gitmezdim.
Ee, ya çok ani oldu da Mehmet Bey, durumlar değişti biraz. Burada kalıyorum artık. Alp Bey'le yollarımızı ayırdık.
Hayırlısı olsun ablam. Sen bebeğe bakarken ben sana içecek bir şeyler ayarlayayım. Çay koyayım mı sana?
Yok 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 çok sağ ol, gerek yok. Şey diyecektim, sana ihtiyaç kalmadı artık burada. Kusura bakma.
Peki madem hayırlısı olsun. Benim birkaç eşyam var, onları toparlayayım ben o zaman.
Yani bir Alp Bey'le konuş istersen, belki başka bir iş falan bulur sana.
Yok ablam sağ ol, sağ ol. Sen beni merak etme, ben başımın çaresine bakarım.
Ay kusura bakma vallahi Mehmet ya. Yani bana da çok ani oldu olay.
Sağ ol ablam, sağ ol. Ben eşyalarımı toparlayayım. Allah Allah kurtardı sonunda ha.
Yani sizi anlamıyorum. Bence ilişkiler daha açık, daha net olmalı.
Anlamanız imkansız zaten. Siz çok nadir bir türsünüz. Pazarlıksız yaşıyorsunuz, kimseye ihtiyacınız yok. Kendinizden başka kimseye güvenmiyorsunuz.
Mevzular derin galiba ha?
Vallahi öyle. Zeynep Hanım Meltem'le ilgili tavsiyelerde bulunuyordu bana.
Vallahi eş seçiminizi bilmem ama yani siz çok vefakar ve iyi yürekli birisiniz. Yani Sude'nin arkasından Amerika'ya gitme kararınız çok takdire şayan.
Ben o kızın babasına söz verdim. Ben müsaadenizi rica edeceğim.
Ne tuhaf bir adam.
Ne diyordu o hal? Senin bana ihtiyacın yok muymuş?
E yok tabii. Ben sana sadece aşığım.
Sadece.
Sadece.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.